Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bartu. Bugün sizlerle birlikte ikinci videomuzu çekiyoruz ve paintball çekiyoruz. Çınar neredesin kanka? Birbirimizi öldürmeyeceğiz.
Tamam.
Arkadaşlar şöyle hemen birini aldım arkadaşlar, 450 puan.
Sen neredesin? Ben
Gel buraya, gel buraya. Hadi be.
nerede lan?
Oha, 100 level silah varmış adamın.
Ben hiç kimse göremiyorum şu an.
Çınar sen neredesin kanka?
Nerede? Ben asıl sen neredesin?
Abi 14 level.
Ama orada dev gibi de level 4 silah varmış. Abi ikili tarıyor.
Tamam, al onu.
Biz çok eziyiz abi. Kasmamız gerekiyor.
Daha kasacağız işte, gel.
Yalnız bence seriye başlayalım. Bu yeni bir seri olsun çünkü bu simülasyon oyunu gibi bir şey.
Evet arkadaşlar, bu simülasyon oyunu olduğu için bu seri olacak. Çınar'ın dediği gibi.
Evet. O Scar'la vurdu beni.
Dur bekle. Paintball'da Scar var mı ya?
Sana daha farklı
Çınar neredesin kanka?
abi, ama göremiyorum ki.
Ben seni göremiyorum.
Silah çok ezik.
Abi!
O çok atıyorlar.
Dur bekle ya. Dur patla patla. Aga daha yeni doğdum, iyi de. Saçmalığa bak, benim base'imin yanına şey bırakmış. Çınar. Neredesin kanka? Çınar.
Ha.
Neredesin kanka?
Ya bilmiyorum. Ben nerede olduğumu bilmiyorum. Harita çok büyük. Geziniyorum işte.
Evet harita büyük de. Ben biraz para kasayım. Sonra yeni silahlar alacağız. Ve silahların parası çok yüksek. Seni aldım.
Ya bu harita...
Abi bak, birini aldım, biri de beni aldı. Neyse olsun, kill aldım mı aldım. Ve intikamımı aldım.
Abi hemen ölüyorum ki. Oyuna başlıyor ama anında ölüyorum.
Dur ben şuraya bir tane radar bırakacağım arkadaşlar. Z ile bırakılıyormuş da P90 öldürdü beni. Şuraya hemen radar bıraktım. Oğlum radar kayboldu. Gel gel gel. Tamam aldım. Bak biri arkalıyor, diğeri de onu arkalıyor.
Giriyorum, ölüyorum. Girdiğim anda ölüyorum.
Bu oyun çok güzel.
Bitiyor.
Şu an Astrok'a bakıyoruz. Astrok ne yaptın? Bu çıktı ya Astrok. Of. Var ya, taretleri öldürüyor beni ha. Adamların taretleri.
Beni de ya. Hep taretleri öldürüyor.
Abi adamda drone var. Dur dur dur. Drone var lan. What the drone koymuş adam. Şu radarı patlatsam. Abi radar da 24 level. Arkadaşlar çok ölüyoruz. 2 tane radarı var adamın. Ya ne denir buna? Şu an korkuyorum. Bulunduğum yerde çok radar var. Çınar neredesin?
Çınar.
Oğlum benim oyun takıldı.
Ya.
Benim fenalaştı.
Arkadaşlar bu seri olacak bu arada. Tekrardan söyleyeyim. Hemen taretimizi de buraya bırakalım. Vur taret. Taret. Taret adamdır. Şu an arkadaşlar 1250 liram oldu.
TRT nerede?
Taret aldım ben. Taret koydum. Bir tane de radar koyayım şuraya. Radar koydum. Aa, benim taretimi niye parçalıyorsun? Şu mobil God Demir çok iyi oynuyor. Dur dur. Zayx. Adamı patlattım. Abi bak. Çok fazla şey arkacık oluyor bu oyunda. En sevmediğim şey. Çınar.
Efendim.
Neredesin? Ben seni yarım saattir göremiyorum.
Oğlum ben oyundan çıktım.
Aa, drone koydum. Çınar. Çınar drone koydum. Kanka drone koydum.
Ben tekrar gireceğim şu oyuna.
Drone uçuyor. Hadi drone. Yap bunu. Adamda silah var. Tabanca var iki tane. Drone var şu an bende. Abi adamların taretleri çok kolay beni öldürüyor. Ben taret kuruyorum. Hiç kimse öldüremiyor taretleri. Bir değişik.
Adamların taretleri senin silahından güçlü.
Arkadaşlar nerede doğarsam doğayım her yerde taret var. Ah şükür birini öldürdüm. Oh be. Abi bak Red Bull. Arkadaşlar şu an kaçıncı olduğumu göremiyorum. Çünkü yani anlayamıyorum. Çok fazla adam var. Gerçekte böyle bir paintball olsa ben çıldırırdım. Gerçek hayatta.
Bir kişi öldürürüm sonra tekrar öldür.
<laughs> Ya dur bakayım Çınar'a. Çınar ne yaptın oğlum? Bir tane öldürmüşsün. Ben 12 tane öldürmüşüm.
Vallahi ben oyundan çıktım tekrar girdim. Bayağı çünkü takıldı oyun.
Oyun takıldıysa. Neyse arkadaşlar bu video biraz uzun olacak.
Sen mi öldürdün yoksa?
16 dakika falan olacak.
Evet.
Abi bak ya drone öldürdü adamın geldi de. Ya git drone'a bak. Ana.
Ha drone tek atıyor ya.
Evet hem drone geliyor hem taret geliyor. Ben şurada bir pusayım.
Yine mi seni <laughs> anımı bir şeyler öldürdü?
Şuradan şöyle lak lak vurabilir miyim?
Değil mi?
Koş koş koş.
Berk'in kaç param var?
<gasps> Ya arkaladı ya.
Kaç param var?
Şu an 2475 dolarım var da işte 2000.
Başladı.
Tamam aldım 2675. Yeni silah alacağım birazdan arkadaşlar.
Başladı.
Bu biraz değişik bir oyun. Hadi be kaç lira istiyor? 2700 lira istiyor. Benim 2675 liram var. Aba bomba nükleer füze attılar. Dur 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 oyun kastı.
Benim oyun bayağı kasıyor şu an.
Nükleer füze attılar aga.
Lan yine öldüm. Oha bak deploy diyorum.
Abi. Taretler bırakmışlar.
Deploy diyorum ölüyorum.
Her yere taret bırakmışlar. Çok kötü oldu. Heh. Taretsiz bir yer.
Aynen çok kötü oldu bu.
Aa Çınar, tamam seni gördüm.
Ben içerideyim seni içeride.
Öldürme öldürme.
Tamam ben de sana gördüm.
Çınar. Çınar. Ben öldüm.
Ben ölmedim hala. Yaşamaya çalışıyorum.
<laughs> Çınar gene öldüm.
Hayır. Sen mi öldürdün ya?
Yok.
Niye ya?
Ben seni öldürmedim. Hadi yeni silah alıyoruz arkadaşlar. Hemen yeni silahımız hayırlı uğurlu olsun. Yeni silahımızı aldık. Oo, taramalı silah aldım. Taramalı silah. Bayağı iyi, bayağı iyi hem de.
Lan ben hiçbir şey yapamıyorum ki. Oyuna başlıyorum. Direkt vuruluyorum. Deploy diyorum. Ölüyorum.
Abi yeni silah aldım. Yeni silah mükemmel.
Ay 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 ölmek istemiyorum ya. Yeter artık ya.
2 saniye kaldı.
Canım istiyorlar ya.
Dur, bitti bitti. Oo, 2 level olduk arkadaşlar. 2000 kredi geldi. 3080 kredim oldu. Şu an ben TDM'yi seçtim.
Campsite çek. Campsite çek.
TDM'yi seçtim ben.
Neyi seçtin?
TDM Campsite'ı seçtim.
Ha, ben de.
Ha Warehouse'u bir tane adam seçmiş. Dur bakayım, bu 4500 mü istiyor? 3080 liram var. Kanka taramalı bak benimki. Seni öldürmeyeceğim. Gel yanıma. Ben bir evdeyim.
Varsa göremedim ben seni hala.
Dur kanka.
Ha takımlı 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 bu.
Gel kanka, takımız.
Aynen. Gel aynen.
Tim tim tim. Benim silah tarıyor abi.
Güzel oğlum.
Çok iyi ya.
Güzel.
Oyunun sesleri de bir değişik, top atma sesi. Ben açmıyorum çünkü arkadaşlar. Ah, adam geldi.
Geliyorum.
Adam geldi. Çınar.
Sıkıyorum sıkıyorum. Base'i koruyorum. Base'i koruyorum.
Tamam, base mi bas?
Bak öldürdüm öldürdüm ben de öldüm.
<laughs> Çınar ya.
Ya of ay direkt öldürüyorlar ya.
Arkadaşlar direkt 5. olarak başladım oyuna.
Hiç acımıyorlar.
Aa, birini aldım. Red Bull aldım. Hemen bunu da aldım.
Of geliyorum.
Arkadaşlar yeni bir yargı dağıtalım dedim. Ve abi bir levellik silah tek atıyor ya. Saçmalığa bak.
Lan bizim base'de bir tane adam var evin arkasında.
Dur dur Çınar, gördüm.
Bizim base'in arkasında.
Çınar gördüm. Şu an full tarıyorum. Zaten şarjör sıkıntısı yok. Şarjör.
Sık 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 sık.
Dur adamı arkalayacağım.
Aynen P90'ı P90'ı P90.
Arkalayacağım. Abi adamda P90 var. P90 var. Tehlikeli.
Aynen P90'ın paintball hali.
Evet ya. Kanka bu arada ben düşman üstüne geçtim.
Oha! Abi çok fena vuruyor.
Tek yedim lan.
Evet ya, tek atıyor P90. Güçlü bir şey bayağı.
Orada da ben hiç aldırmadan yandan yandan sıvışalım biz diğer takıma.
Dur bekle ben. Ya gel gel gel. Abi bu yalnız base'i ele geçirdi. Ne yapacağız?
Ne yapacağız aynen. Yalnız adamla tek biz uğraşıyoruz.
Yalnız dürbün çok küçük.
Başka hiç kimse uğraşmıyor adamla. Bir tane tab.
Kanka nasıl ölüyorsun ya? Abi.
Bak dikkatini çek, dikkatini çek.
Aynen dur, dikkatini çekelim.
Bak ikimiz yanlardan gideceğiz. Sen bir yandan, ben bir yandan. Sen dikkatini çekeceksin, ben de o sırada arkalayacağım.
Tamam. Derken öldü.
Ya. Adam önüne geleni vuruyor ya.
Ah ah.
Ben direkt başlayınca saldırıyorum.
İşte bu. Aldım adamı. Aldım. Tamam. Arkadaşlar aldık.
Helal.
5030 liram oldu.
Arkaladın mı?
Yeni silah alabilirim. 5030 liram oldu. Adamı aldım şükür ya.
Adam UMP ile kesti.
Base'e gelmiş.
Adam UMP ile
Herkese tek atıyor. Önüne çıkana tek atıyor. Dur ben de base baskın yaptım. Çat abi. Adam level up yapmışım. 3000 kredi geldi.
Bizim kuleye çıkmış. Bizim kuleye çıkmış adam. Adam bizim kuleye çıkmış.
Kanka yeni silah aldım ben. Deagle satın aldım. Deagle satın aldım Çınar.
Bidonu aldı onlara.
Evet.
Bizim base'de bir tane adam var.
Oo, Sniper Deagle. Sniper Deagle'mış. Mükemmel. Bu da taramalı gibi ama sniper işte.
Bakın. Bir tane adam vardı bizim base'de, kulenin orada bir yerde.
Bu sniper iyi işe yarar bak. Gel gel gel. Sen kim? Sen kimsin? <gasps> Abi taretler de çok güçlü. Tek atıyor direkt. Bu 6750 mi istiyor? Akima Uzi. UMP falan var. Şu an ben Deagle Sniper kullanıyorum galiba.
Ben base'lerini basıyorum şu an.
Abi base'i ateşe tuttular. Kanka kulede biri yok değil mi?
Of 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 of. Aa!
Çınar ya.
Level 24. P90'la kesti beni.
Şuralara doğru. Abi P90 iyi vuruyor. Hayır hayır hayır. Uuu, sniper.
Aynen P90 yeni oynuyor.
Sniper'ın gücü.
Adamlar gelişmiş abi. Biz hiç oynayamadık ki.
Uzi falan var. M4 var.
Of of, kestim bir tanesini.
Ama pahalılar. İşte.
Galiba bütün silahlar tek atıyor.
Galiba. Dur ben bir tane radar bırakacağım Çınar.
Base'lerin yarısı ölüyor.
Çınar radar bıraktım şuraya. Aa, radar şu an 3 tane adamın yerini gösteriyor.
Geber geber geber.
Adamları gördüm. Adamları gördüm.
Ben kesemedim şimdi çaldım.
Çat çat vuruyorum. Abo kafamın üstünden mermiler geçiyor. Dur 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 dur.
Oo, bana şey yaptılar. Artık ne yaptılar?
Arkadaşlar bu bir seri olabilir.
Füze mi attılar? Ne yaptılar?
Eğlenceli bir oyun bu paintball'da. İlk defa oynuyoruz ama eğlendik yani biz.
Evet.
Çınar sen hiç silah alabildin mi kanka?
He?
Silah al, silah silah.
Hayır hiç alamadım ki. Abi hemen ölüyorum bak.
Kanka ben 3.
Geçen oyunda oyuna başladım ölüyorum.
kademe silah aldım. 3. kademe silah aldım. Çınar adam geliyor Çınar. Çınar siperin arkasına geçti.
Nereye geldim?
Tamam biri öldürdü onu.
Hangisi? Hangi siperim?
Abi dur.
Sen Aa, bizim kuleye çıkan, bizim kuleye çıktım.
Tareti aldım. Tareti aldım. Taret parçalandı.
Ben bizim kuleye Çıkıyorum.
Tamam sen kendi kulene çık. Kuleye çık. Dur şuradan aldım bir adamı.
Ne var ya bizim bölgede.
AFK avlamayı severim. <gasps> Abi tam çeytaklık. Adam çeytak. Benimki Deagle Sniper.
Of of of. Of of, buradan fena kesiyor ha.
Beyler video güzel gidiyor.
Yanımıza girdi. Nasıl girdi? Adam nasıl bizi koruyor?
Dur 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 dur.
Abi çok fena koruyor.
Abi bak. Ya CC 4 level oldum. 3000 kredi verdi. Teşekkürler teşekkürler ama benim 6750 liraya ihtiyacım var yeni silah almak için.
Lan. Lan.
Çınar yeni silah al kanka, o silah çok güçsüz. İkinci olan taramalı bildin. Tır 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 diye tarıyor. Benimki şu an sniper taramalı.
Abi hepsi tek, aslında hepsi tek atıyor.
Evet ama taramalı olanlar daha iyi işte.
Hadi seninki hızlı vuruyor.
Bak şu siperin arkasına bırakmış.
Yeni silah kaç liraya aldın?
Çok gıcık oldum. Siperin arkası.
Kaç liraya aldın sen yeni silah?
Ben şu an 3130 liram var.
2700 ama.
Ben
Abi benim param kaç? 375 param var benim. Tamam.
fakir. Al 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 aldım.
Fakirim ben.
Tamam, taret parçalandı. Taret.
Ben bizim taretimiz var.
Şu Mobil God Demir çok iyi oynuyor abi. Deagle böyle bir şey. SMG alacağım ben ya. SMG taramalı böyle tır tır.
Tık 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 tık. Ne güzel tarıyorum lan.
Aynen SMG.
Oha oha. Abi
SMG tarıyor arkadaşlar. O yüzden SMG çektim ben. Sonra tekrar Deagle çekeceğim. Şuraları şöyle ateş yağmuruna tutalım. Gel gel arkadaş gel.
Deagle tek mi atıyor? Hepsi gibi. Zaten hepsi tek atıyor da.
Hepsi tek atıyor da. Bak Mobil God Demir bayağı iyi gelişmiş.
Al canım.
Adamın 24 level silahı var. Deagle daha iyi abi.
Aa, adamın AWP'si var.
Deagle'ın eğimi iyi.
Adamın AWP'si var ve adam sen görmedin. Muhtemelen çok uzakta adam.
Evet.
Adam bayağı uzakta.
Dur bekle.
Of of.
Abi adam drone çıkarmış. Drone ya. Drone. Drone buraya geliyor Çınar. Bizim base'e geliyor.
Ne güzel tarıyor. Eğlenceli.
Evet arkadaşlar bu bir seri olacak. 8 dakikada bitsin. Sonra tekrardan sonra videoyu bitireceğiz. 2 video çektik bugün de. Evet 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 evet.
Serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Evet. SMG ile vurdu adam yine.
Beni de AWP ile vuruyor adam işte ya.
Ben de Deagle vardı işte. Kanka bir yer var. Ben şuradan şöyle yan, yani burası.
Ne? Senin orada bir tane adam var. Bizim base'de bir tane dik uzun bir kule var ya. Ha, orada iki adam var.
Abi Mobil God Demir çok iyi oynuyor ya.
Oha ya.
Ya benim adam almam lazım.
Yanıma çıktılar.
Gel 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 sen buraya gelsene bir. Gel gel adam sen gel. Adam. Ha iyi oldu kafana koydular.
O taret gebermiyor. Taret güçlü.
Taret bayağı güçlü. Drone daha da güçlü.
Çınar ne yapıyorsun?
Oh, gebersin, evet.
Şu mobil God Demir'i geberteceğim ben artık. Abi tareti patlattım. Mobil God Demir beni öldürdü. Ondan sonra tekrar tekrar kendi öldü.
Adam yok oldu. Adam gözümün önünde oyundan ayrıldı.
<laughs> Belki de ışınlanma hilesi falan açmıştır.
Yok yok, adam oyundan ayrıldı.
Dur dur dur, bu benim taret değil mi? Bizim taret yani, benim değil de.
Hayır.
Çınar ne yapıyorsun oğlum?
Hayır.
Dur Çınar, şuradan gidelim. Uy, aldım.
Adam öldürünce para kazanıyor mu?
Adam öldürünce 125 dolar kazanıyorsun. Euro pardon, dolar olsa. Kanka köylerine bastım adamların.
Abi tamamen şans eseri oldu. Adam rastgele
Adamların köylerine bastım. Bir tane de radar bırakayım.
Köylerine Aa, ben gelmiyorum köylerine.
Bırak bırak bırak. Taret bıraktım. Çınar taret bıraktım. Kanka adamları şu an çatır çatır öldürüyorum. Bir tane de drone yolladım.
Of of. Of, istiyor musun?
Çınar.
Hayvana.
Uf.
<laughs>
Adamları iyi aldım. Şuna bak. Hepsinde progamerofTR, progamerofTR.
Aynen aynen.
Abi 5000 kredi geldi.
Gözüktüm.
Uy, 15.000 liram oldu. UMP aldım Çınar ben.
UMP güzel abi. P90'ı kaç lira alınıyor?
Bilmiyorum kanka. Herhalde 22.000'di ya. Kanka ama bayağı bir yargı attım. Şuna bak, üçüncülüğe çıktım.
Ben base'lerini bastım.
İlk üçteyiz. Arkadaşlar şu an iki tane radar, bir tane taret var. Tareti koyacağım birazdan. Aha! Uy, mobil God Demir aldım. Evet.
Ben adamların base'lerini bastım şu an.
Arkadaşlar işte şimdi oynamaya başladım. Daha demin oynamıyordum. Acıyordum adamlara. Şimdi adamlar bize hiç acımadan lak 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 dalınca ben de aldım işte.
Of, kestim bir tanesini.
Uy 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 uy. Radar da bir tane adam aldı.
Hayır.
Şey radar diyorum. Taret. Uuu, bum.
Neden?
Hadi be. Beni aldı adam. Neyse şu an 29.000 liram var.
Abi benim 700 param var ya.
Kanka M4 var. Tommy Gun var. P90 70.
Ya alabildiğin en iyisini al. Alabildiğin en iyisini al.
Kanka P90 75.000 liraymış. Arkadaşlar full mermi atacağım. Zaten dur bir dakika, ben bir radar açayım.
Ben base basacağım tekrardan.
Şu an radar açtım. Radarda şuralarda gözüküyor. Üf. Hemen drone gönder. Hemen taret de koy buraya. Tareti koy. Bum. Tamam, şimdi taretlerimizi de koyduk.
Gel base basalım birlikte.
Hal iyi oldu sana.
Bak Gamer of Bak beni takip et.
Dur neredesin Çınar? Çınar ikinci oldum kanka.
Ben base'imi alacağım.
22 kişi almışım.
Bak gel benimle gel. Benimle gel.
Çınar sen kaç kişi almışsın? Dur bakayım. Astrok bir kişi mi?
Buradan bayağı adam geliyor.
Ya sen ne kadar noobsun oğlum. Bir kişi ne lan?
Aldım adamı. Arkadaşlar prolog dediğim böyle olur da. Çınar yani ne yaptın?
Abi valla adamlara vuruyorum ölmüyorlar. Param yok.
Abi Mobil God Demir'in şeyi aldı beni. Tareti aldı.
Benim nedense param yok. Benim niye param yok?
Ben bayağı bir param var. Ben şu an UMP aldım 5. 4. almadan direkt 5. aldım. Mükemmel ya.
Abi bazı kişilere geçmişim en azından. Abla bir başarı.
Yani o da bir başarı. 5 kişiye geçmişsin. <laughs>
Bence hep TDM'e girelim. Oha drone'la tek attı.
Seni bir alabilir miyim ben? Abi adamın drone şey işte. İkinci levelmiş bir de. SMG kullanıyor. Drone çok iyi ya. Drone bayağı iyi. Nükleer füze daha iyi. Nükleer füze için işte biraz zorlamak gerek. 76 kill.
Kafama mermi yağıyor.
Çınar o nasıl sesti kanka? Kanka
Lan gelin artık.
dronların arasından sıyırıyorum. Bir tane adam aldım. Tamam tamam tamam, no problem. Seni de alayım, seni de alayım.
Of ben de aldım bir tane.
Hayır ya, Mobil God Demir. Tareti çok iyi.
Ben radar açtım.
Adamın P90'ı var.
Ben radar açtım.
Kimleri görüyorsun?
Neredeler? Şu an gözüküyor. Tamam. Mor mor gözüküyor etrafta.
Aynen mor mor gözüküyorlar. Arkadaşlar 2 dakika sonra videoyu bitireceğim. <laughs> Yürürken öldü ya adam, yazık.
Of mor morunu kestim adamların.
Abi adam yürürken öldü. Vücut parçaları sıçrıyor.
Hayır. Level 6 UMP'si var adamın.
Dur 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 dur. Level 6 UMP ile geri beni öldürdü. <sighs>
Evet tekrardan geliyorum.
Ben bir radar açacağım. Dur bekle. Radar açtım. Şimdi radardan bakalım.
Oo, bizim base'de 3 tane drone var.
Şuradalar arkadaşlar.
Bizim base bayağı korunuyor ha.
Abi bir de radar olsaydı şey, radarda bir de böyle duvar arkası vurmak falan da olsaymış.
Ben sol taraftan basacağım adamların base'ine.
Tara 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 tara.
Sol taraftan boşluk var ya, ben sol taraftan.
Aa öyle artık be. Hayır ya. Ya bak. Adamı öldüreceğim diye gittim ben öldüm ya.
Hiç gözükmeden şu an bildiğin Rambo'luk yapıyorum.
Evet. Arkadaşlar bu bir seri olacak.
Ulan çıktım adamların base'ine.
Tekrardan söyleyeyim.
Hayır.
1000 kere söyledim.
Ben geleyim.
Bu bir seri olacak. Her gün bir tane video atmayacağız. Her gün seriden bir tane video. Normalden işte birkaç tane video. Ben taretini aldım ama taretem ölmeden önce beni öldürdü ya.
Oo, adamlardan.
Abi şu an üçüncüyüm ben 25 kille. Çınar 5 kille. Şu an sen beşincisin.
Adamın 48 level silahı var. Ama adam senden de daha az. Senden daha hızlı galiba. Tara tara tara. Dur taramayacağım.
Oo, tek attı lan. Adamın neyi vardı? Neyi varmış? Deagle var.
Aynen Deagle iyi işte. Onu diyorum ya, Deagle al sen.
Deagle bayağı.
Kuleden adamı aldım. Kuleden aldım hem de.
Parayı çok iyi.
Gel gel gel, sen beni mi öldürmüştün az önce? Ha böyle ölürsün. Gel gel sen de gel. Hı. Hemen bir tane daha taret.
progamerofTR.
Taretimizi de kurduğumuza göre.
Adamın 64 kilo var lan.
Abi mobili aldım. Mobil God Demir'i aldım. Diğerini de aldım. Arkadaşlar şu an 31 kille.
Lan drone ölmüyor. Drone ölmüyor.
Şu an 4000 M4 alacağım ben birazdan.
Niye ölmüyor?
M4 iyi mi? Hiç duymadım da M3 falan duydum da M4'ü ilk defa duyuyorum.
M4 aldın mı? Ha, M4 var. Şeyde. M4 de var bu arada.
M4 Süper 90 var Zula'da. Aha drone geldi. Dur dur, drone'u kullandım. Çınar şu an drone'um var kanka.
İşte M4
Drone ateş et adamlara. Drone.
Drone'da 6 kilo alınca drone oluyor. O 94 kilo alınca nük atabiliyorsun. Nük bomba.
Benimki şu an 64.
Yani.
O kadar kill aldım ki 64'e indi. Neyse arkadaşlar video bu kadar olsun. Zaten 4 saniye kaldı. Çok da uzun olmasını istemiyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Zaten.
Tekrardan görüşmek üzere ve kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.